Olacaktı.
Dinliyorum.
Hocam oğlum var. Her Ramazan işten çıkıyor. Yani artık hani tutma diyorum. Tek orucumu tutma diyorum. İşine devam et diyorum.
Heh.
Yani günaha mı giriyorum?
Niye işten çıkıyor? Oruç tutunca dayanamıyor mu?
Oruç tutunca bir sinirleniyor. Sürekli bir sinir, bir agresif.
Peki işini de yapsa oruç tutarak?
Aynısını söylüyorum hocam ama her Ramazan aynı şey yaşıyorum.
Normal çalıştığında güzel çalışıyor, maaşını alıyor, karşı taraf memnun.
Çalışıyor. Evet.
Ramazan gelince bir sinir, şekeri mi var, tansiyonu mu var, nedir?
Aynen. Hayır, tansiyon da yok. Hani ben oruç tutma diyorum. Ben günaha mı giriyorum?
Günaha giriyorsun anacığım tabii ya, niye oruç tutma diyorsun? Yani
Hocam ama işe gitmiyor. Bu sefer de yani iş de lazım oğlum sana diyorum. Gelecek lazım.
doğru, o da lazım. Bir sürü şu anda, hayır böyle bir ikilem Türkiye'de, dünya üzerinde çok nadirdir.
Ama o da lazım diyorum.
Herkes işini yapıyor, herkes orucunu tutuyor. Buna mani bir şey yok ki, insan çalışırken de oruç tutabilir. Ağır bir iş değilse. Yani taş mı taşıyor sırtında, inşaatta mı çalışıyor? Yok.
Yok hocam taşla taşımıyor.
Yani niye?
Hani sinirli, çok agresif yani
O zaman başka bir şey var. Orada oruçtan kaynaklanmayan başka bir şey var. O derdi nedir onun? Oradaki manzaradan mı memnun değil? Yani ne bileyim nasıl bir yerde çalışıyorsa hani siz daha iyi biliyorsunuz. Yani ortamdan memnun olmayabilir. Ramazana uygun bir ortam değildir çalıştığı yer belki. O zaman izin alsın, Ramazan'da izin alsın. Gayet güzel.
Ramazan'a uygun da olabilir ama zaten Ramazan girdiği an bırakıyor işi.
<laughs> Yanınızda mı oğlan?
Oğlan yok şu an yanımda değil hocam.
He. Selam söyleyin ama bunun başka bir problem varsa onu çözmeye çalışın.
Hı hı.
Siz yani Allah'ın emrettiği bir şeyi yapma demeniz doğru olmaz. Çünkü Allah oruç tutun diyor.
Hocam ben şu yönden diyorum. Hani agresif, sürekli sinirli olduğu için diyorum ki ya hani bak kendine de zarar veriyorsun, bana da zarar veriyorsun. O yönden.
Sonra peki tekrar işe alıyorlar mı?
Tekrar şu an çıktığı yer almaz hocam. Başka yer.
Ha, başka yere giriyor.
Tabii ki.
Yani kendine güveniyorsa oruç tutma deme de başka bir çözüm bulun. Çünkü la ta'ate li mahlukin fi masiyetillah. Ana baba da olsa Allah'ın emri varsa dinlenmez diyor.
Hı hı.
Orada Allah'ın emrini tercih etmesi lazım. Bu sefer siz çatışmaya gireceksiniz. Öyle dediğiniz zaman Allah oruç tut diyor. Anne oruç tutma diyor.
Hı hı.
Ben çalışmak istiyorum ama bu ortamda çalışmıyorum. Çocuk çatışmaya giriyor. Kaç yaşında?
23.
Askerliğini falan yaptı mı?
Yaptı hocam.
Yaptı. Evlendi mi?
Hı hı. Yok evlenmez. Hayır, bekar.
Allah hayırlı kısmet kapıları açsın. Geleceği güzel olsun inşallah.
Amin.
O kardeşimize de bir ferahlık, genişlik diliyoruz.
Amin. İnşallah. Hocam bir sorum daha olacaktı.
Sinirin başka sebebi vardır. Onu bir araştırın inşallah.
Tamam inşallah. Hocam bir sorum daha olacaktı.
Buyur.
Evet. Evet.
Anne karnında çocuğun ağlaması diye bir şey var mı hocam?
Ana karnında
Hı hı.
şöyle hani çocuklar zaten hareket ediyorlar orada.
Evet.
Ama belki doğuma yakın oluyordur. Onu doktorların bileceği bir şey. Dinde böyle bir şey yok. Ama 4 sene kalan ana karnında çocuklar olduğundan tarih kitapları yazıyor. Gülerek doğmuş mesela. Dahhak demişler ona, çok gülen anlamında. Yani çocuk doğduğunda gülüyormuş. Güle güle <laughs> ağlar ya çocuklar normalde.
Evet.
O da gülerek doğmuş kahkahayla. Şimdi böyle olabilir. Bu tıbbi
Yani mesela hani ben hamileyken eşim duydu hani.
güldüğünü,
Hayır, ağladığını karnımda.
ağladığını. Son dönemler miydi?
Son dönem yani 7.
Ya onu jinekologlar iyi bilir.
ay filandı.
Yani doktorluk bir iş. Bizimle alakası yok.
Yani hani ben demek istedim hocam, öyle bir şey olur mu?
Olabilir.
Var mı?
Olur. Olmaz diye.
Veya hani diyorlar ki hani çocuk işte kendi kaderini ağlarmış.
Yok yok. Kendi kaderini ağlamaz. Nereden bilecek çocuk o kaderi? Şimdi ben doğduğumda da benim saçımda bir tane beyaz varmış. Şurada şöyle bir tane. Şimdi devamlı bazıları soruyor boyuyor musun <laughs> falan diye yıllarca soruyorlar. O doğuştanmış. Ben daha sonra oldu zannediyordum ama annem dedi ki oğlum doğduğunda bir tane beyaz gördüm dedi. Ne derdin vardı oğlum dedi. <laughs> Daha bebek yani, ne derdin vardı doğarken. O çocuk onun farkında değil. O ağlamış da olabilir. Ses çıkabilir tabii. Sonuçta can taşıyorsunuz. Onun için annelik kıymet.
Tamam hocam. Oğlum geldi. Oğlum geldi de lafınızı kestim. Bir tane daha söyleyebilir misiniz?
He gelsin gelsin. İsmi ne?
Oğlum evet şu an yanımda.
İsmi neydi? Oğlunuzun ismi.
Dursun.
Dursun. Dursun kardeşim. Selamünaleyküm. Dinliyor musun bizi?
Aleykümselam hocam.
Nasılsın?
İyiyim şükür hocam. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Annen az önce dedi ki oğlum dedi Ramazan gelince işinden ayrılıyor. Ben de ona diyorum ki oğlum işin de önemli. Oruç tutma, işine devam et. O yok, her seferinde her Ramazan gelişte orucunu tutuyor ve oruç için işten ayrılıyor diyor. Ben de dedim ki Allah'ın emriyle karşı karşıya getirme. Allah'ın emrini dinlesin. Oruç tutma demek günah. Tutsun orucunu ama işte işe de devam etsin dedim. Sizi orada ne rahatsız ediyor ayrılmanız için?
Ya bir şey rahatsız etmiyordu hocam. Şimdi oruçlu olunca biraz stres, sinir.
Peki evde de mi öyle oluyor oruçlu olunca?
Yo, evde olunca öyle olmuyor.
O zaman ortamdan biraz etkileniyorsun demek ki.
Ha, o ortamdan biraz kaynaklı hocam.
Ortamdan kaynaklıdır. Yani oradaki gerginlik, sinir vesaire ama orucun esas hikmeti ne biliyor musun Dursun?
Sabır, iradeyi güçlendirmek sabır ve birisi sataştığında, kötü söz söylediğinde hiç karşılık vermemek.
Nedir hocam?
Ben oruçluyum demek. Sizden birine biri sataşırsa ya da kötü söz söylerse ona sadece susun ve üzerine gelirse ben oruçluyum desin. Elimize, dilimize, gözümüze de oruç tutturacağız. Dolayısıyla sabır ve irade eğitimidir oruç aynı zamanda. İnşallah işinden de olmaz. Helal bir iş yapıyorsan orayı da hem sabrederek o zaman iraden güçlenir. Bu seni sürekli alışkanlık haline gelirse hayatta başarısız eder. Çabucak çabucak böyle işlerden ayrılırsın. Ama yaptığın işten de memnun olman lazım. Allah yardımcın olsun. Şu anda hem biz dua ediyoruz hem de bak bütün izleyicilerimiz sana dua ediyor. Rabbim sabit kadem bir sana çalışma azmi versin.
Allah razı olsun hocam.
Geleceğinde güzel olsun. Bekar mısın? Onu da sordum. Güzel bir evlilik nasip olsun inşallah.
Bekarım hocam.
İnşallah hayırlı bir evlilik nasip olsun.
İnşallah, inşallah hocam.
Duacıyım Dursun Bey.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Sağ ol kardeşim. Hadi sana muhabbetlerimizi sunuyoruz. Hayırlı geceler. Evet, diğer bir telefon. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Mehmet Bey.
Hayırlı, hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlarınız olsun.
Allah razı olsun. Hayırlı sahurlar efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hocam zekatla alakalı bir sorum, iki tane sorum olacaktı bağlantılı.
Tamam.
Şimdi benim borsada bir miktar param var.
Hı hı.
Zekat verme aşamasında. Bunu nasıl hesap edip verebilirim? Bir de bununla bağlantılı oğlumun da bir miktar parası var. Ama onun senesi dolmadı. Birikmiş bir parası var.
Hı hı.
Bunu nasıl buna düşer mi?
Biz normal paralarımızı Mehmet Bey, işte falanca bankada diyelim faizsiz olabilir.
Evet.
Faize yatırmayın derim. Şu kadar paramız var.
Faiz yok zaten hocam.
Tamam. İşte borsada sıkıntılı yerler de var. Borsada helal iş yapıyorsanız bilemiyorum. Orada paranız var. Biraz altınınız var. Biraz alacağınız var. Bütün bunları sermaye olarak hepsini hesap ediyorsunuz.
Tamam.
Bunların %2,5'unu borçlarınızı çıktıktan sonra
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.